Survivor Türkiye 2010 sezonunda o dönemin yarışmacıları tarafından hala unutulamayan tuhaf bir olay yaşandığı ortaya çıktı. O dönem televizyonda gösterilmeyen ancak yarışmacılar arasında konuşulan bu olay yıllar sonra yeniden gündeme geldi. Olay, yarışmacıların bir gece adada topluca oturduğu sırada başladı. Yarışmacılardan biri karanlık ormanın içinde bir kadının yürüdüğünü gördüğünü söyledi. Önce bunun bir oyun ya da şaka olduğu düşünüldü. Ancak diğer birkaç yarışmacı da aynı kişiyi gördüklerini iddia etti. Ancak kamplarına döndüklerinde sayım yaptıklarında tüm yarışmacıların yerinde olduğu anlaşıldı. Olayın yaşandığı gece birçok yarışmacı uyumakta zorlandı. Bazıları fısıltılar duyduklarını, bazıları ise yakınlarda birinin ağır adımlarla dolaştığını hissettiklerini söyledi. Ancak kampta hiç kimse kıpırdamamıştı. Olaydan sonra prodüksiyon ekibi durumu araştırmak için o geceki kameraları inceledi. Ancak tam da o saatlere ait kayıtların bir şekilde silindiği veya bozulduğu ortaya çıktı. Bu durum yarışmacılar arasında daha büyük bir paniğe neden oldu. Survivor 2010 yarışmacıları yıllar sonra bu olayı tekrar hatırladıklarında hala açıklayamadıkları bir durum olduğunu söylüyor. Gerçekten birinin adada dolaştığı mı sanıldı yoksa ormanda başka bir varlık mı vardı? Hala bilinmiyor.